Herkese selam dostlar. 01 yaklaşık yarım saat önce bir bölüm attı ve arkadaşlar tam anlamıyla 01 bitti arkadaşlar ve bunca yıllık oynayan 01 veda etti bizlere arkadaşlar. Peki arkadaşlar 01'den sonra Kadri Bedran Taşkın yeni bir dizi çıkaracak mı ya da yeni bir sinema filmi? Tabii ki de çıkaracak arkadaşlar. Hatta aynı kadroyla baştan olan kadro Cihangir Ceyhan, Özgür Meriç, Savaş Satış falan arkadaşlar. O kadroyla arkadaşlar bir sinema filmi gelecek arkadaşlar önümüzdeki aylarda arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu sinema filminde 01 bir zamanlar Adana'da yeniden canlanacak ama bu bir tek bölümlük sinema filmi olacak arkadaşlar. Onun sonrasında Kadri Bedran Taşkın yeni bir diziyle karşımıza gelecek arkadaşlar. Bu dizi 01'in birçok oyuncusunu barındıracak ama başka dizilerden de dahil olan oyuncular da olacak arkadaşlar. Arkadaşlar 01 sineması çıktıktan sonra yeni bir dizi çıkacak. Ve arkadaşlar bu dizinin henüz ismi falan belli değil, bir şey belli değil arkadaşlar. Ve yeni bir tane 01 çıkacak arkadaşlar. Yani 01 dediğime bakmayın, ismi değişik olacak, senaryosu değişik olacak ama bazı oyuncuları aynı kalacak arkadaşlar. Arkadaşlar 01 bitti artık. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.